فوق بس هون فوق الصخرات. فبالنهاية هني راح يصير الباب من هون، لأنه هذا الطريق هون بتصير
Bir de bunun üstüne koyuyorlar.
Halkımızdan piriket evlere destek istedik. Hangi noktaya geldiğimizi görmek istedim. Öncelikle çok mutluyum, çok huzurluyum. Bir projenin başlamasına sebep olduk ve onun nasıl devam ettiğini de gördük. Bize gelen bağışların çoğunu gerçekleştirdik. Kamplar kurduk. 32 lokasyonda şu anda kamplarımız var. Burada yaşayan insanları gördük. Çocuklarımızı sevdik. Ailelerin mutluluğunu beraber yaşadık. Ama bir şey daha olmuş. Hep söylüyoruz ya, bir iyiliğe vesile olmanın sonuçlarını tahmin etmek çok zordur diye. Şu gördüğünüz bölgede 1,5 milyon insan yaşıyor. Bu kamp ve arkadaki kamplar ve içeri bölgelerde. Hepsi çadır idi. Burada insanlar perişandı, çamurdu. Bizim bu örnekliğimizle piriket evlerden sonra dağ taş piriket ev oldu. Biz de sizden çok memnunuz. Oh.
أنا اسمي مريم.
Meryem.
مريم. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا.
Başka yerde göremeyecekler. Ama sizler sadece 5 TL günlük yemek vermek istiyoruz. Bu çocuklar belki de bu yemekleri başka emanet.
هذول عمل لكم ها ان شاء الله باذن الله.
İnşallah.
Başkanım ya hiç bırakmıyor beni.
Evet.
Bunu alıp götüreyim mi?
Hadi bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hadi.
Burada büyük iş alanları oluşmuş. İnsanlar çalışıyor, işçiler çalışıyor ve biz bundan çok mutlu olduk. Çünkü sizin bağışlarınız buna vesile oldu. Bu iyiliğe siz vesile oldunuz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Ama yine çalışmaya devam etmek lazım. Çünkü kış geliyor. Yetimleri ziyaret ettik, başını okşadık. Hepsinin selamını size gönderiyoruz. Bu pirket evleri sizler yaptırdınız. Allah hepinizden razı olsun.